Gerede'de yaz ayında tesis için kazmayı vurmaya hazırlanan Beşiktaş, Gerede Belediyesi'ne ait olan bir oteli yirmi yıllığına kiraladı. Kitirler Mahallesi kırk ikinci Ada on dört ve on yedi parsel üzerinde bulunan yüz elli yedi yataklı otel binası müştemilatıyla birlikte Gerede Belediyesi tarafından ihaleye çıkarıldı. Yapılan ihaleye sadece Beşiktaş Jimnastik Kulübü katılırken, ihale sonucunda otelin işletme hakkını aylık on beş bin beş yüz T L'ye Beşiktaş Jimnastik Kulübü aldı. Toplam yedi bin yedi yüz doksan beş metrekarelik arsa üzerinde yer alan otelin beş bin üç yüz yetmiş sekiz metrekare inşaat alanı bulunuyor. yetmiş dört odada yüz elli yedi yatak kapasitesi olan otel, ayrıca iki futbol sahası, Arkut Dağı kayak tesisi, teleski ve kafeteryada yer alıyor. Beşiktaş Jimnastik Kulübü sözleşme gereği oteli baştan sona yenileyecek. Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar ihalenin sonunda şunları söyledi.
Ee, tabii biz Beşiktaş Spor Kulübümüze öncelikle Gerede Rumşah Yaylası'nda daha önce mülkiyeti belediyemize ait spor tesis alanı olarak imar planlarımızda, vaziyet planlarımızda işli olan yaklaşık otuz üç bin metrekare bir alanda kamp merkezi kurma noktasında bir ihale yaptık. Bunu da Beşiktaş Spor Kulübümüz bu ihaleye katıldı. Bu ihalede e, Devlet İhale Kanunu'nun iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre biz daha önceki ihalemizi gerçekleştirdik ve bu şekilde tek katılan firma Beşiktaş Spor Kulübümüzdü. E, tabii burası, buraya yapılacak yatırım Gerede'miz açısından ve aynı zamanda sadece Gerede değil Bolu lokasyon açısından son derece önemli olduğunu, bir dünya markasını, e, dört büyükler diye tarif ettiğimiz dört büyük takımdan bir tanesini, e, Gerede'mizde kamp merkezi kurma noktasında büyük bir ivme yakaladığımızı belirtmek isterim.